Merhaba arkadaşlar. Bu videoda personel tanımlamayı göreceğiz. Tanımlarda hemen personel diye bir seçeneğimiz var. En üstten ikinci. İçine giriyoruz. Ayşe Yılmaz olsun. TC kimlik numarası, cinsiyeti, medeni hali, kan grubu, ana adı, baba adı, doğum yeri. Bunları dolduruyoruz. Ev telefonu, mail adresi, web sitesi adresi vesaire bunları tamamen doldurmak size kalmış. Resim yükleyebilirsiniz. Mesela yükleyelim. Böyle olsun. Çalışma şekline maaş diyelim. Veya nasıl türde çalışacaksa arkadaş. Seçmek size kalmış. Sigorta numarası, pozisyonu, tahsili, mesaisi ve maaşı, bunları çalışan kişiye göre doldurmak size kalmış. Statüsüne aktif diyoruz. Çünkü aktif demezsek eğer personel formunda bu yeni eklediğimiz Ayşe Yılmaz'ı göremeyiz. Eğer ayrıldıysa aramızdan buraya gelip ayrıldığı işaretlersek tamamlanmış olur. Yani listeden çıkarmış oluruz. Burada detay bilgilerimiz var. Çalışma durumları, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Bunları doldururuz. Bu ikisi pek kullanılan şeyler değil. Genellikle bu ikisi kullanılıyor. Ve personel aramak için buraya gelip F4 yaparsanız personelleri göreceksiniz. Listelendiğini göreceksiniz. Mesela eklediğimiz personele bakalım. Gördüğünüz gibi hemen ulaşabiliyoruz. Bu kadar.